Selamün aleyküm kardeşlerim, ben Mehmet Cercis Erişmiş. Olarak Riyazus Salihin kitabından hadis-i şerifler okuyacağım. Umarım sizlere yardımcı olur. Allah'ım ezberleyip amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Fazla uzatmadan hadis-i şerife geçelim.
Riyazus Salihin,
11 Nolu Hadis.
Şimdi hadisi şerifin
Arapçasını okuyalım.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجه، وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا صلاة، لا ينهزه إلا صلاة، لم يخط خطوة إلا رفع له بها درجة، وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في صلاة ما كانت صلاتها تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، ما لم يحدث فيه. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم: 2.
Şimdi ise Ebû Hureyre
Türkçesini öğrenelim. Radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: bir kimsenin camide cemaatle kıldığı namaz, işyerinde ve evinde kıldığı namazdan 20 küsur derece daha sevaptır.
Şöyle ki bir kişi güzel
Güzelce abdest alır, sonra başka hiçbir maksatla değil, sadece namaz kılmak üzere camiye gelirse, camiye girinceye kadar attığı her adım sebebiyle bir derece yükseltilir ve bir günahı bağışlanır.
Camiye girince
De, namaz kılmak için orada durduğu sürece, tıpkı namaz kılıyormuş gibi sevap kazanır. Biriniz namaz kıldığı yerden ayrılmadığı, kimseye eziyet etmediği ve abdestini bozmadığı müddetçe melekler: Allah'ım, ona merhamet et. Allah'ım, onu bağışla. Allah'ım, onun tövbesini kabul et, ona dua ederler.
diye Kaynak Buhari,
Ları ise, Salat 87, Ezan 30, Büyük kesme işareti 49, Müslim, Taharet 12, Mesacit 272.
Ayrıca bakınız, Ebu Davud,
Salat 48, İbn Maas, Taharet 6, Mesacit 14.
Bugünkü hadis-i şerif
Dersimiz bu kadar, yarın yine bu kanalda görüşmek üzere. Sizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Selamün aleyküm.